Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sayın arkadaşlarım, bugün size rükye nedir, rükyeci nedir, rükyecinin zararları var mıdır, rükye ayetleri nedir, bununla alakalı e, bilgi paylaşmak istiyorum. Öncelikle rükye nedir? Rükye, Kur'an ayetlerinin hasta üzerine okunmasıdır. E, bu rükye ayetleri de e, Kur'an-ı Kerim'de bazı şifa ayetleri vardır. Bu şifa ayetlerinin okunmasıdır. Rükyeci nedir? Rükyeci bu Kur'an ayetlerini okuyan kişidir. Rükyecinin e, Kur'an-ı Kerim'i okuduğu ayetlerin ezbere bilmesi gerek yoktur. Önemli olan Kur'an-ı Kerim ayetlerinin akıcı okunması, anlamlarını bilmesi ve e, harfleri net çıkarmasıdır. Ve okuduğu ayetlerin mutlaka mutlaka anlamını bilmesi lazım. Ve rükyeciler de bu Allah'ın ayetlerinin bir nakledici olduğunu, asla kendisinin şifacı olmadığını bilmesi lazımdır. Yani şifa Allah'tandır. Allah'tan başkasından şifa istenmez. Kendisi de sadece ve sadece aracıdır. Zaten bunu genelde hastalarına ilk geldiğinde anlatır. Ben sadece aracıyım. Benim hiçbir hünerim yoktur. Ben sadece şifayı Allah'tan isterim. Siz de Allah'tan isteyin der. Şifacının e, İslam üzerine yaşaması çok önemlidir. Çünkü herkes e, şifacı veya rükyeci olabilir. Ama İslam üzerine yaşaması çok önemlidir. İslam üzerine ne kadar çok yaşarsa, ne kadar takva sahibi olursa e, hasta tedavisinde, sihir ve büyü, musallat tedavisinde daha hızlı etki alır. Tabii ki sadece rükye yaparak, rükyeciler sadece rükye yaparak e, tedavi değil. Hastalığın durumuna göre e, ilerleyen dönemlerde, ilerleyen günlerde kullanması için bazı bitkilerden, bazı e, okunmuş sulardan verebilir. Yani bu da hastanın sihirin büyüklüğü ve sihirin şekline göre e, devam eder. E, şunu demek istiyorum. E, rükyeci en çok sorulan sorulardan biri de şudur. Rükyecinin riski var mıdır? Evet arkadaşlar, rükyecide risk vardır. Çünkü rükyeci cinler devamlı saldırma halindedir. Rükyeci de kendisini devamlı savunma halinde olması lazımdır. Genelde e, böyle musallata uğramış e, insanların musallatını çıkartan cinler çok etki etmez rükyeciye. Ama sihirle gelen, insan büyücülerin yaptığı sihirle gelip de e, gelenler var. Bu, bu rükyeciler bu cinlere zarar verdiğinde, sihiri bitirdiğinde büyü yapan büyücü e, bunu e, rükyecinin yaptığını bilir ve ona, ona bu sefer sihir yapmaya çalışır, sihir yapmaya başlar. Hiç durmadan sihir yapar. E, tabii sihirin maruz kalması için rükyecinin önce Allah'ın izin vermesi lazım. Ama bu da bir sınav olabilir, izin de verebilir. Onun için devamlı koruma altında olması lazım. Daha da en tehlikelisi bazı da e, sihir büyü yapan cinler oluyor. Zaten insanlar da bu cinlerden sihir ve büyü öğrenmiş oluyor. E, bunlar daha tehlikeli. Çünkü bunlar materyalleri kendi Kendi dünyasında kullandıkları için biz onları göremiyoruz. Göremediğimiz için de bu daha sıkıntılıdır. Yani cinin, gerçek bir cinin bir insana büyü yaptığı zaman kurtulması biraz daha sıkıntılıdır. Ama rükyeci tedavi konusunu iyi bildiği için ehil bir rükyeci bunu e, kendi metotlarıyla e, ailesine ve kendisine sihire uğramış ve musallata uğramış e, aile etrafını e, mutlaka mutlaka kendi metoduyla tedavi edebilir. E, tedavisi zor da olsa tedavi edebilir. Ve ehil bir rükyeci bunu her zaman e, yapabilir. E, Selamünaleyküm.